Merhaba sevgili hanımlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün sizlerle yine çok güzel bir model çalışacağız. Yetişkin yeleklerinde, yetişkin şal ve etol şallarda, bebek yeleklerinde, battaniyelerde, atkılarda, yani nerede kullanmak istiyorsanız oralarda kullanabileceğiniz çok şık, çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyiz inşallah. Sizler de bu güzel modelimizden yapmak isterseniz hemen iplerinizi hazırlayın, tığınızı hazırlayın. Buyurun hanımlar, hemen başlayalım. Evet hanımlar, ben zincirlerimi çekerken siz kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz mutlu olurum. İpim Nako Süper İnci hanımlar. Evet, hemen şuradan metresi neydi? Evet, bakın şuradan gözüküyor. 100 gram 260 metre sevgili hanımlar. Şu an biz bir şey yapmayacağız. Modelimi anlatacağım sana. Hani uzunluğu benim için önemli değil ama sizler için önemli olduğu için ip uzunluğunu verdim. Şimdi modelime hemen geçiyorum. 3 numaralı da bir tığ kullanacağım hanımlar şöyle. 3 numaralı da bir tığ kullanacağım. Evet, önce ben zincirlerimi çekeyim hanımlar. Modelimize geçelim. Allah'ın izniyle çok şık ve çok güzel bir model yapacağız. Evet, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İlk zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben zincirlerimi çekerken siz de kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız sevinirim. Evet hanımlar, ben zincirlerimi şöyle çektim. Sizler de zincirlerinizi çekin, hep birlikte modelimize başlayalım. İnşallah yansıma yapmaz hanımlar. Güneş biraz fazla vuruyordu. Onu düzelttim. Evet, şöyle zincirlerimi çektim. Ben modelimi başlayacağım hanımlar. Şimdi şu başlamış olduğumuz, bakın şurada 1, 2, 3 tane zincirimizi başını doluyorum öncelikle. 1, 2, 3 zincirimizi atlayıp 4. zincirimin içerisine şu şekilde battım hanımlar, bakın. Tüm trabzan zincirlerimizin tepesine bakın. Tüm zincirlerimizin tepesine bu şekilde ikili trabzanlar yapacağız. Ben yapacağım modele göre saydım. Modelimiz 14 ve 14'ün katlarıyla oluyor hanımlar. Hemen şöyle 30 tane trabzan hazırlayıp geleceğim. 2, 4, 5.
6. Ben size modeli anlatacak kadar bir trabzan ayarlayacağım. Şöyle 2, 4, 6, 8. Bu şekilde trabzanlarımızı tüm zincirlerimize ayarlayalım. Model kurulumu için hanımlar ben 30 tane trabzan hazırlayacağım. Evet hanımlar, ben 30 tane trabzan ayarladım. Sizler de 30 tane trabzanlarınızı ayarlayın. Yani siz bu şekilde yapmayın. Yapacağınız yerin uzunluğuna göre ayarlayın. Hani modelinizi yapacağınız şeyin uzunluğuna göre ayarlayın. Şöyle bir etüt çalışması yapın size önce elinizde. Ondan sonra ne kadar, mesela battaniye mi yapmak istiyorsunuz, ne kadar uzunlukta olacak? Yelek mi yapmak istiyorsunuz, ne kadar uzunlukta olacak? Rahatlıkla o zaman anlayabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Böyle bir etüt çalışması öncelikle yapın derim ben. Evet hanımlar, şimdi 1, 2, 3, 30 tane model kurulumu için ben trabzan yaptım. Şimdi döndüm geriye, tığımın başını doladım. Şu ilk trabzan tepesine değil ikincisine 1, 2, 3. 3'te biten bir trabzan yaptım bakın. Hemen yanındakine 1, 2, 3. Hemen yanındakine tekrar 1, 2, 3. Bakın bir de kenarda zincirim var. 3 tane trabzanım oldu. Yani kenardaki zincirimle birlikte 4 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, başını doladım. Hemen buradan sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncüsüne batıyorum. 1, 2, 2. 3'te biten bir trabzan yaptım. Araya bir zincir. Bir tane atlıyorum, ikincisine batıyorum. Yine 1, 2, 2. 3'te biten bir trabzan daha yaptım. Bir zincir arada tekrar bir tane atlıyorum, ikincisine batıyorum. 1, 2, 2. 3'te biten trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum araya. Bir tane atlıyorum ikincisine. Bakın bu şekilde 2, 2. 3'te biten trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çektim. Burada 1, 2, 3, dördüncüye battım. Yine burada da 1, 2, 2 trabzan yaptım. Araya bir zincir. Yine bakın bir atladım, ikincisine batıyorum. Araya bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde. Yine bir atlıyorum, ikincisine batıyorum. Evet hanımlar, modelimiz bakın bu şekilde devam ediyor. Bir zincir, bir atlıyorum, ikincisine batıyorum. Bu şekilde hanımlar 4 tane tek tek aralarında bir zincir, bir tane atlayarak üçlü trabzanlar yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, başını doladım. Hemen burada bakın 1, 2, 3, dördüncüye battım. 1, 2, 2. Burada da yine kenar trabzanı yapacağım.
Hani yelek yaptığımız zaman yetişkinler için veya çocuklar için kenarlarında kenar patlarımız oluyor. Onları yapıyoruz hanımlar. Burası o oluyor. 4 tane oldu. 1, 2, 3. Bakın döndüm geriye. Modelimin zemini bu şekilde hazırladık hanımlar. Modelim gelin yeleklerinde kral kral sevgili hanımlar. Çok şık ve güzel bir model. Bebek yeleklerinde, bebek battaniyeleri de hepsinde neye uygularsanız çok güzel. Evet hanımlar, 3 tane zincirimi çektim. Hemen ilk baştakine değil, hemen onun önündeki trabzana batarak burada üçlü bir trabzan yapıyorum. Bunlar sabit hanımlar, bu kenardaki trabzanlar. Bunları devamlı her dönüşlerimizde giderken bu şekilde üst üste sıralayarak gidiyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın burada kenar zincirim vardı 3 tane. Yanına hemen 3 tane daha trabzan yaptım. 4 tane zincir çektim. Başını doladım. Şu ilk trabzanın tam tepesine hanımlar şuraya batıp 1, 2, 2, 1 trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen şu boşluğa 1, 2, 3, 4. Bakın fıstık yaptım. Şu şekilde topladım. Kalan 2'yi de birlikte topladım. Başını doladım. Hemen dibindeki trabzanın tepesine batıyorum. 2, 2, önce 1, sonra 2, sonra 2 yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki boşluğa 1, 2, 3, 4. Bakın şu şekilde topluyorum. Kalan 2 taneyi de birlikte topluyorum. Başını dolayıp hemen dibindeki trabzanın içine batıyorum. Bakın hanımlar. Başını doladım. Hemen yine dibindeki boşluğun içine 1, 2, 3. İp kalınlığınıza göre hanımlar bu fıstıklarınızı ayarlayın. Şu şekilde topluyorum. 4 kere dolduruyorum ben. Sonra başını dolayıp hemen dibindeki trabzanın içine batıyorum. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın hemen yine buradaki trabzanın tepesine 1, 2, 2 trabzan yaptım. 3'te biten bir trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen boşluğa yine 1, 2, 3, 4. Şu şekilde topluyorum. İkisini de ayrıyeten topluyorum. Başını doladım. Hemen dibindeki trabzanın içine battım. 3'te biten bir trabzan yapıyorum burada. Bakın hanımlar.
Modelimiz çok şık ve çok güzel olacak. Tabii ben bunun biraz büyüğünü de yaptım. Batik iple yaptım. Sizlere onu da göstereceğim hanımlar. Bebeklerinize yapmak isterseniz, kendinize yapmak isterseniz batik iple de yapabilirsiniz. Normal gelin yelekleri içinde angora iplerden yaparsınız hanımlar. Mis mis olur inanın. Gelinler kaynanalarına, kaynanalar gelinlerine yapabilirler. Evet, 3 kere 4 kere doldurdum. Son 2'yi bıraktım. Bunu da beraber topladım. Başını doladım. Dibindeki trabzanın içine battım hanımlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doladım. Şu kenardaki 3 trabzanımın ve zincirimin tepesine batacağım şimdi. Evet, 1, 2, 2. Başını doladım. 1, 2, 2. Tekrar 1, 2, 2. 3'te bir tane trabzanlar yapıyorum. Zincirimin tam tepesine de bir tane yine trabzan yapıyorum. Buradan 4 tane trabzanım, kenar trabzanım olmuş oluyor. 1, 2, 3 zincir çektim. Evet, modelimiz bu hanımlar, bakın çok basit ama çok da güzel bir model. Sizler de bu güzel modelden yapmak istiyorsanız hadi hanımlar buyurun hep birlikte yapalım. Evet, ben 3 zincir çektim, geriye döndüm. Yine buradaki ilk trabzanın değil ikincisinin tepesine batıyorum. Yine burada kenar trabzanlarımı yapıyorum. Siz yelek yapacağınız zaman öne gelen bölüme 7 ya da 8 tane trabzan yaparsanız çok güzel olur hanımlar. Dikiş bölümüne gelecek yere de böyle 3 tane ya da 4 tane trabzan yapın. Arka bölümde zaten dikiş bölüme gelecek şekilde koltuk şeyler, kenar ilmekleri yapılacak. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim yine araya. Bakın bu aradaki zincirler 4 tane. Şimdi ilk tepeye, fıstığın tepesine trabzan var burada. Tepesine battım. 1, 2, 2. Araya bir zincir çektim. Şimdi yeni model kurulumu için yataklar hazırlıyoruz hanımlar. Bir tane atlıyorum ikincisine. Bakın bu şekilde bir tane zincir arada. Yine bir tane atlıyorum ikincisine. Bakın bir zincir, aralarda bir zincir var. Yine bir tane atlıyorum ikincisinin tam kenardaki trabzanın tepesine. Üçlü bir trabzan yaptım şu şekilde. Bir üst sıradaki yuvalarımızı hazırlıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen yine buradaki fıstığımızın yanında bir trabzanımız var. Tepesine bir tane, 2, 2. Araya bir zincir. Hemen birinciye değil ikinciye batıyoruz. Yine üçlü bir trabzan. Araya bir zincir. Birinciye değil ikinciye batıyoruz. Şu şekilde.
Bakın yine bir zincir arada. Birinciye değil ikinciye batıyoruz. Yine üçlü trabzan yaptık. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim, başını doladım. Hemen trabzanlarımın tepesinden yaparak kenar patımı yapıyorum. Yani model kenarını yapıyoruz. Evet, şimdi 4 tane olacak. 3 tanesi trabzan, bir de kenarda zincirimiz var. Tepesine batıyoruz. 4 tane kenar trabzanımız olacak. Bakın 3, bir de burada zincirim var. Tam tepesine bir üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın hanımlar, modelimiz bu şekilde. Evet, başını doladım. Hemen bakın bu ilk trabzana değil ikincisine battım. Bu şekilde 1, 2, 3, bir de kenarda zincirim var hanımlar, 4 tane oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bakın hanımlar, şöyle göstereyim. Şu aradaki 4 zincirimi çektim. Şimdi yine buradaki fıstıklarımızı yaptığımız gibi buraya fıstıklarımızı yapacağız. Şu tepeye 1, 2, 2. Başını doladım şu boşluğa 1, 2, 3, 4 tane doldurdum. Ve hepsini bir topladım. 2 tanesi kaldı. İkisini de bir aldım. Araya bir zincir. Yine hemen yanındaki yere 1, 2, pardon arada zincir yok hanımlar. Bir an şaşırdım. Arada zincirimiz yok. Hemen şunun tepesine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 trabzan yapıyorum. Başını doladım. Yine boşluğa 1, 2, 3, 4. 4 kere doldurdum fıstığımı. Son iki tanesini de birlikte topladım. Başını doladım. Hemen dibindeki trabzan tepesine batıp 1, 2, 2, 3'te bir tane trabzan yapıyorum. Başını doladım. Hemen yine bu boşluğa 1, 2, 3, 4. Bakın 4 kere doldurdum. Hepsini bir topluyorum. Son 2 kalıyor. İkisini de birlikte alıyorum. Başını doluyorum. Dibindeki trabzan üzerine batıp 1, 2, 2, üçlü bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen yine geldim buraya tepeye battım. 1, 2, 2. Üçlü bir trabzan yaptım. Bu boşluğa yine fıstık yapacağız hanımlar. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 kere doldurdum, topladım. İkisini de bir ayrı aldım. Tekrar hemen dibindeki trabzana da aynı şekilde üçlü bir trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen şu boşluğa 1, 2, 3, 4 kere battım. Hepsini bir topluyorum. Son 2'yi birlikte topluyorum. Başını doladım. Hemen dibindeki yere batıyorum. 1, 2, 3.
3'te biten trabzan yaptım, başını doladım. Şuradaki son boşluğumuza batıyoruz. 2, 3, 4 kere doldurdum. Bir fıstık yapıp topluyorum. Son iki ilmeği de ayrı topluyorum. Tekrar başını dolayıp dibindeki trabzana batıyorum. Buraya bir üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Başını doladım. Araya 4 zincirimi çektim. Hemen yine 1, 2, 2. Kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Evet, 3. Zincirimin tepesine battım. Onunla birlikte 4 defa batmış oldum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde bakın. Modelim şık, şık olduğu kadar güzel. Çok çok güzel bir model. Evet, modelimizin arkası bu şekilde bakın. Önü bu şekilde. Yetişkin yeleklerinde, bebek yeleklerinde, atkılarda, şallarda rahatlıkla örebileceğiniz ve çok hızlı ilerleyen, çok seri bir model hanımlar. Çok güzel bir model. Evet, ben bu modelimizin biraz daha büyütülmüşünü yaptım. Hemen sizlere onu göstermek istiyorum. Modelimiz kolay olduğu kadar da çok şık ve güzel bir model. Evet hanımlar, bakın. Yetişkin yeleklerinde kullanmak isterseniz ben bu şekilde büyük bir dilim hazırladım. Çok çok güzel bir model. Kendinize yelek yapabilirsiniz. Gelininize yapabilirsiniz. Kızınıza yapabilirsiniz. Gelin yeleklerine yakışacak renklerle çok çok güzel olur. Bakın bu rengimde çok güzel bir renk. Böyle ne diyeyim, bu rengin adını bile size söyleyemiyorum. O kadar güzel bir renk ki. Burada kahverengi gibi duruyor ama kahverengi değil. Böyle morumsu, kahverengimsi değişik bir renk. Çok şık, çok güzel bir renk. Evet bakın hanımlar, önden modelim bu şekilde. Arkadan modelim bakın bu şekilde. Her iki tarafı da model. Çok şık ve güzel bir model. İster yetişkinlerde, ister bebeklerde, ister kendinize, ister gelininize, ister kızınıza. Gelinler kaynanalarına, kaynanalar gelinlerine, gelinler görümcelere, görümceler gelinlere rahatlıkla bu modelden yapabilir. Evet hanımlar, bebekler için de ayrı bir tasarım yaptım yine. Bakın yine bitmedi görüntüler. Bebekler için de bu şekilde bir batik ip kullanabilirsiniz. Kendiniz için de kullanabilirsiniz bu batik ipi. Renkli. Daha çok rengi vardı hanımlar. Ancak bu kadar ördüğüm yere kadar bu kadar renk çıktı. Renkler çok güzeldi. Sizler de güzel böyle batik renklerle kendinize de yapabilirsiniz. Bebeğinize de çok şık ve çok güzel olur hanımlar. Evet hanımlar, bakın arkası da bu şekilde. Yeni bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili hanımlar.
Gerçekten çok güzel bir modelle sizlerin karşınıza geldim. İnşallah bu güzel modelden sizler de yapar, hediye edersiniz, kendiniz giyersiniz, gelinlerinize, kaynanalarınıza, gelinler kaynanalarına, kaynanalar gelinlerine bu modelden yapar inşallah hanımlar. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum hanımlar. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.